Şöyle bir orman yangınları ile ilgili olarak bir bölgeye gidelim. Sabahın ilk saatlerinde paylaşmıştık. Gece boyunca devam eden 44 yangının yaşandığı ülkemizde gece boyunca devam eden çalışmalar da vardı. İzmir'de Torbalı, Selçuk, yine aynı şekilde Çeşme, Aydın'da Kuşadası, pek çok yerde yine yangınlar söz konusuydu. Gece geç saatlerde hummalı çalışmalar vardı. Pek çok adreste yangın kontrol altına alındı. Şimdi biz nereye gideceğiz Gökhan? Yangının son durumunu almak için. Peki şöyle bir Gamze'ye gideceğiz. Yangını gece boyu da takip etti. Orman yangınları yüreğimizi, ciğerimizi yakıyor elbette. Sevgili Gamze, kolay gelsin. Çok zor bir geceyi geride bırakıyoruz ama yangınlar devam ediyor elbette. Son durumu senden alalım. Neredesin? Yangınlar sürüyor mu? Kontrol altına alındı mı? Bilgileri senden alalım.
Savaş Kerimoğlu, şu an biz Kuşadası girişindeyiz. Yani yangının etkili olduğu o bölgedeyiz. Maalesef dün İzmir bir felaketi yaşadı. İzmir'de 9'u orman dışı olmak üzere 22 yerde aynı anda yangın çıktı.
YSF verin abi.
Çok zorluydu ve işte bu sabahta aslında dün gece alevlerden göz gözü görmedi. Bir alev topu vardı adeta ve sabah saatlerinde de o acı manzara maalesef gün yüzüne çıktı. Kameraman arkadaşım Cem Cengi Arslan da şimdi gösterecek size. Bulunduğumuz bu yol Kuşadası'na çıkan, hemen devamında Kuşadası'na çıkan yol. Selçuk'la Kuşadası'nı birbirine bağlayan bu karayolunda trafik şu an kapatılmıştı gece saatlerinde. Hala kapalı olduğunu söyleyelim. Şuradan araç girişine izin verilmiyor bu saatlerde hala. Biz basın mensubu olduğumuz için kartımızı göstererek içeri alındık. Çünkü burada hala kriz masası var ve çalışmalar devam ediyor. Kara ekipleri de burada çalışmalarını sürdürüyorlar. Şimdi hemen bu tarafa dönelim Savaş Kerimoğlu. Bakın işte tam bu bölgede de yine ne kadar yangının etkili olduğunu görmek mümkün. Burası Kuşadası'ndan, merkezden Selçuk ve İzmir'e doğru giden yol. İşte bu taraftan tam da arkamdan başladı. Rüzgarın etkisiyle hızla yayıldı ve işte gördüğünüz gibi bütün bu ormanlık alanı kaplamış durumda. Ve işte şunu da göstermek istiyorum. Bakın kameraman arkadaşım da gösteriyor size. Şişeleri görüyorsunuz. Her yerde cam şişesi var. İzmarit var. Yani bu ne demek aslında gösteriyor. Yol kenarındayız. Çok açık ve net. Yol kenarındayız ve cam şişeleri var. Cam şişelerinden sıcağın etkisiyle izmaritlerini atıyorlar ve işte bu şekilde yoldan başlayarak hemen ağaçları tutuşturuyorlar. Ve işte alevlerin hızı da kontrol altına alınamıyor rüzgarın etkisiyle. Dün çok şiddetli bir rüzgar vardı, uyarı vardı.
Zaten bununla ilgili uyarılar vardı ama maalesef hep yangınlar insan kaynaklı yaşanıyor. Hemen yolun karşısına geçelim, oraya da gösterelim izleyicilerimize. İşte bu tarafta yine Kuşadası'na giden yol, hemen sağ ve sol taraflı her iki yerde de tamamen ormanın yandığını görmekteyiz. Maalesef artık bir ormandan bahsedemiyoruz. Çünkü her iki tarafta da, sağlı sollu her iki tarafta da ağaçlardaki işte bu manzara içler acısı. Tamamen ağaçlar küle dönmüş durumda. Toprak hala içten içe yanıyor Savaş Kerimoğlu ve ağaçların köklerinin de hala alev aldığını söyleyebiliriz. Ekipler çalışmalarını sürdürüyorlar. Havadan ilk müdahaleler devam etti sabah saatlerinde. Helikopterler havadan müdahalelerini sürdürdü. Sabaha kadar hiç durmadan alev alev yandı ciğerlerimiz maalesef. Ve işte şu noktada da kameraman arkadaşım gösterecek size çevreyi. Bakın hala yere düşen kütükleri görüyoruz, yanan yerleri görüyoruz. Şu noktayı gösterelim. Burada hala toprak içten içe yanıyor, görüyorsunuz. İşte soğutma çalışmaları bir yandan devam ediyor. Kontrol altına alınmış görünüyor ama bir resmi açıklama şu an için yapılmadı. Ama ilerleyen dakikalarda bir 5 dakika içerisinde Tarım ve Orman Bakanı İbrahim Yumaklı'nın bir açıklaması bekleniyor. O açıklamayla kontrol altına alınıp alınmadığında resmi olarak açıklanmış olacak. Şu an Kuşadası bölgesinde bir tehlike görünmüyor gibi. Ama Menderes'de hala devam ediyor. Orada da çalışmalar sürüyor. Çeşme kontrol altına alındı. Birçok nokta şu an iyi durumda görünüyor. Rüzgar yok bulunduğumuz Kuşadası'nda ama İzmir'de gün içerisinde yine bir rüzgar uyarısı var. O yüzden lütfen dikkat edelim diyelim izleyicilerimize de hassasiyet gösterelim. Çünkü pandemide orman yangını yoktu, yok denecek kadar azdı. Bu da gösteriyor ki aslında çıkan bütün orman yangınlarının asıl nedeni hep insan kaynaklı.
Gamze, teşekkür ederiz. Geçmiş olsun. Umarız kontrol altına alınan yerler bir an önce soğutma çalışmalarıyla birlikte yeni bir yangını yaşamasın. Elbette yüreğimiz, ciğerimiz yandı. Gece çok yoğun bir şekilde müdahale söz konusuydu. Gece de havadan müdahale oldu, karadan müdahale oldu. Hektarlarca alan ne yazık ki yine küle döndü. Tarım Bakanı açıkladı, yanan ev yok, can kaybı yok diye, ama bir doğanın yok oluşuna tanıklık ediyoruz her orman yangınında. Ormanlarımızın kül olması ciğerimizi yakıyor. Aynı zamanda orada bir yaşam alanı var, canlılar var. Evet, insanımıza herhangi bir zarar söz konusu değil ama orada kaplumbağa var, tavşan var, börtü var, böcek var.
Ağaçlarımız, ormanımız, toprağımız var her şeyden önce. Büyük geçmiş olsun diyelim. Umarız bu yaz daha büyüğüyle karşılaşmayız. Umarız hiç orman yangını olmaz diyelim. Ama pek öyle bir durum söz konusu olmuyor ne yazık ki.